Merhaba sevgili teraziler. Bugün on iki Şubat iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay ilişkiler ve kariyerinize dikkat çekiyor. Bugün özellikle iş ortamınızda, e, birlikte çalıştığınız kişilerle, e, iş ortağınızla veya üstlerinizle olan ilişkilerde daha dikkatli olmalısınız. Bazı ani gerginlikler ve stresler oluşabilir. E, anlayışlı ve sabırlı olmanız gereken bir gün. Burcunuzu dinlediniz. Bugün on iki Şubat iki bin on dört Çarşamba, Merkür günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen ay sabah erken saatlerde Satürn'le üçgen açı yapacak. Bugün evimizdeki veya iş yerimizdeki sorumluluklarımızla daha rahat ilgilenebiliriz. Ay Güneş arasındaki görünüm zaman zaman bireysel davranma ihtiyacının artabileceğini de işaret ediyor. Bu nedenle kişisel özgürlüklerimizle yakınlarımızın beklentileri arasındaki dengeyi korumaya çalışmalıyız. Öğle saatlerinden itibaren Ay Mars'la kare açı yapacak. İçsel olarak daha huzursuz ve sabırsız hissedebilir, ani duygusal tepkiler verebiliriz. Küçük kazalar ve, e, sakarlıklara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Ay on iki elli ikiden itibaren boşluğa girecek ve akşam yirmi bir on beşte Aslan Burcu'na geçene kadar boşlukta kalacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.